Merhabalar. Farklı bir videomuzda tekrar beraberiz. Ee, bu videomuzda size e, kız çocukları için örülmüş bir saç bandı örneği göstereceğim. Gayet basit. Ee, şöyle göstereyim. Zincirlerle yapılan bir saç bandı. Ee, bunun isterseniz üzerine işte hazır satılan küçük güllerden alıp dikebilirsiniz ya da e, kendiniz e, yine bir gül yapıp e, üzerine dikebilirsiniz. E, sade olarak da kullanabilirsiniz. Çok da güzel e, görünüyor takıldığı zaman. Şimdi hemen size yapılışını göstereceğim. Ee, ben bebe yünü kullanıyorum ama siz e, nasıl bir ip kullanmak istiyorsanız e, onu tercih edebilirsiniz. Yalnız mümkünse tığınız ipinizden e, bir tık daha kalın olsun. Şimdi bu bantı ben e, altı kareli bir bant yapacağım ama siz isterseniz üç, dört, beş, altı, yedi yani en olarak genişletip daraltabilirsiniz. Şimdi ne kadar büyüklükte bir bant istiyorsanız o kadar zincir çekiyoruz. Şimdi zincir çektik. Şimdi kenarda üç tane zincirimizi bırakacağız. Dördüncü zincirimizi ipimizin başını alıp batacağız. üç tane bırakacağız. Dördüncüye batacağız.
Şimdi bir tane zincir çekiyoruz. İpimizi de tığımıza bir kere doluyoruz. Bir tane zincir bırakıp ikinci zincire batıyoruz. Yani üstte bir tane zincir çektik. Alt tarafta da bir tane zincir bırakacağız. İkinci zincirimizi batacağız. İki seferde çekiyoruz gene. Bir tane zincir çektik. Yine bir zincir bırakıp ikinci zincirimize batıyoruz. Bir zincir çektik. Bir zincir bırakıp ikinci zincirimize batıyoruz. Şimdi dört tane oldu. Yine bir zincir bırakıp ikincisine battık. Şimdi ben dediğim gibi bunu altılı yapacağım. Siz ama isterseniz yedili, sekizli ya da daha küçük üçlü, dörtlü yapabilirsiniz. Şimdi altı tane oldu. üç tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma bir kere doluyorum. Hemen buraya ilk kareye batıyorum. Bir zincir çekiyorum. İkinci kareye batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Üçüncü kareye batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Dördüncü kareye batıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. İkinci sıramız da bitti. Yine üç zincir çekiyoruz. İlk karemize batıyoruz. Bütün karelerin arasına birer tane zincir çekiyoruz. Ve böyle devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi benim altı kareli bir e, bantım var. Siz ama dediğim gibi bunu yedi, sekiz, dokuz daha geniş yapmak istiyorsanız on tane bile yapabilirsiniz. Sonra E, istediğiniz uzunlukta devam ediyorsunuz. İstediğiniz uzunluğa geldiğiniz zaman e, kesiyorsunuz ve şöyle iğne ile arka taraftan dikiyoruz. Şu şekilde çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi bandımız tamamlanmış oluyor. Dediğim gibi küçük güllerle süsleyebilirsiniz ya da kendiniz yapabilirseniz ipten yine yapılmış bir gül de dikebilirsiniz. Ama böyle sade de taktığınız zaman çok güzel ve gösterişli duruyor. Farklı bir videomuzda görüşmek üzere. Şimdiden kolay gelsin. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.